Eskişehir Anadolu Üniversitesi Kerkük Üniversitesi'ni ziyaret etti. Ziyaret sırasında Eskişehir Anadolu Üniversitesi heyeti, Kerkük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümran Cemal ve üniversitenin akademik kadrosuyla bir araya geldi. Gerçekleşen görüşmelerde iki üniversite arasında kültürel ve akademik işbirliğinin geliştirilmesine yönelik önemli kararlar alındı. Görüşmelerin sonunda her iki tarafın karşılıklı fayda sağlayacağı kapsamlı bir işbirliği protokolü imzalandı. İmzalanan protokol kapsamında öncelikle öğrenci ve akademisyen değişim programları hayata geçirilecek. Bu programlarla her iki üniversitenin öğrencileri ve öğretim üyeleri belirli sürelerle karşılıklı olarak eğitim ve araştırma faaliyetlerine katılma fırsatı bulacak. Böylece kültürel alışverişin ve akademik deneyimin artması hedefleniyor. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel imzalanan protokol hakkında bilgi verdi.
Anadolu Üniversitesi olarak bugün Kerkük Üniversitesi ile bir memorandum imzaladık, bir anlaşma imzaladık. Bu anlaşma çerçevesinde hem öğrenci hem öğretim üyesi değişimi yapmayı planlıyoruz önümüzdeki yıldan itibaren. Aynı zamanda ortak projelere imza atmak istiyoruz. Birlikte Kerkük Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi olarak çok güzel projeler ortaya koyacağımıza, ortak yayınlar yapacağımıza ve öğrencilerimizin ve akademisyenlerimizin değişimiyle de Kerkük Üniversitesi ile Anadolu Üniversitesi'ndeki ilişkilerin daha da gelişeceğine inanıyorum.